Gebelik kadınların en mutlu zamanlarından biri olmakla birlikte birçok kadın gebelik sürecinde kaygı, stres, gerginlik ve korku yaşar ve giderek artan kilolara bağlı olarak hareketlerinde kısıtlılıklar ortaya çıkar. Bu psikiyatrik şikâyetler gebelerin dörtte birinde gebelik depresyonuna dönüşecek kadar artabilir. Sürekli üzüntü hali, dikkat ve odaklanma sorunları, uyku sorunları, isteksizlik, üzüntü, değersizlik ve suçluluk düşünceleri en sık görülen belirtilerdir. Gebelik depresyonu hormonlardan ziyade sosyal ve ilişkisel sorunlardan kaynaklanır. Daha önceden kişinin kendisinde ve ailesinde gebelik depresyonu bulunması, gebelikle ilgili sorunlar yaşamak, kısırlık tedavisi almış olmak, gebelik depresyonunun ortaya çıkış riskini artırabilir. Gebelik depresyonunda ilk adım depresyonu saptamaktır. Tedavi edilmeyen depresyon anne ve bebek için tehlikelidir. Depresyon tedavi edilmezse annede yetersiz beslenme ve sıvı alımı, alkol ve sigara kullanımına bağlı sorunlar ortaya çıkabilir. Bunların sonucunda erken doğum, bebekte düşük doğum ağırlığı ve gelişimsel problemler gözlenebilir. Depresyondaki gebe kendisini ve karnındaki bebeğini koruma arzusunu kaybedebilir. Gebelik depresyonu yaşayan annelerde doğum sonrasında bir diğer önemli sorun olan lohusa depresyonu riski oldukça yüksek oranda görülür. Gebelik depresyonu henüz ortaya çıkmadan önlemler almak gerekir. Eşlerin gebelik sürecindeki kadınlara fiziksel ve ruhsal anlamda destek olması, gebelerin sosyal ilişkilerini güçlü tutması, hobilerini devam ettirmesi ya da yeni hobiler edinmesi gebelik depresyonunun ortaya çıkışına engel olur.